Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Uzun zamandır beklenen, bayağı da çekmediğim bir video çekiyorum bugün sizlere. Bir temizlik yapacağım. Bazı köşelerini yaptım. Şimdi size onları göstereceğim. Silme, süpürme, toz almayı sizle birlikte yapacağız. Ütülerimi yerleştireceğiz. Dün gece ütülerimi yaptım çünkü. Bayağıdır çekmiyordum. Temiz, temizlik vlog bayağı e, oldu yani iki üç ay belki olmuştu. Sizlere çekemiyordum. Dedim ki sizler çok seviyorsunuz zaten. Hemen bugün kendimi ayarladım. Sabah erkenden kalktım. Ve e, temizliğime başladım. E, üstten kendim böyle e, detaylı yatak odasını vesaire nevresimlerin olsun o kısmı düzenledim. Ütülerim var. Ütülerimi yerleştireceğiz. Eşarplarımı vesaire ütüledim. Nevresim takımlarımı. Daha sonrasında evi süpürüp silmeye başlayacağız. Bir de bu arada ben dikey süpürge ve halı koltuk yıkama makinesi aldım. Size onları göstereceğim. Aslında ben bunu alalı hemen hemen bir, e, bir buçuk iki ay kadar oluyor sanırım. Yani hemen hemen öyle Kasım ayında almıştım. Kasım ayı indirimlerinde. Kasım, Aralık yani bir, bir, bir ay, bir buçuk ay falan olmuş. İki ay oluyor. Ee, onun için onları aldım ama size bayağıdır göstermiyordum temizlik vlog çektiğim için. Bir de aldığımda da hemen açtım, baktım, kullandım. Çünkü e, çok istediğim bir şeydi. Ve iyi ki de almışım diyorum. Markasını falan size söyleyeceğim. Benim günlük temizliklerimde, detaylı temizliğimde büyük süpürgemi kullanıyorum. Ama e, küçük yani günlük temizliğimde gerçekten mükemmel oldu. İyi ki almışım diyorum. Şimdi size onları göstereyim. Daha sonra mutfakta yapmış olduklarımı göstereyim. O şekilde temizlik videomuza devam edelim. Şimdi şöyle mutfağımı göstereyim. Ben makineme e, bulaşıklarımı attım. Bu demirlerimi vesaire de attım. Ocağımı da sildim. Bu kısımları düzenledim. Bu şekilde. Şurada e, çok bir tepsim var. Onu yıkayıp hemen koyacağım. Sela veriliyor. E, bu kısımda ekmeklerim var. Burayı bu şekilde düzenledim. Ben bayağı böyle mutfak e, değiştirmeyi seviyorum niyeyse. Son gördüğünüz halden farklı burası. Şöyle çok konuşmadan göstereyim. Evet, böyle halı koltuk yıkamam ve dikey süpürgem bütün parçalarını getirdim size detaylı göstermek için. Halı yıkama ve e, koltuk yıkama makinem böyle Kiwi'nin bir markasını aldım. Ben bunu zaten bayağıdır istiyordum ve takip ediyordum. E, Kasım ayı indirimlerinde de çok güzel bir indirime düştü. Orada da indirime düşmüşken ben alayım dedim. Şu üstü toz olmuş, ben bunu kaldırmıştım da. E, şimdi kullanamıyorum kışın çünkü yıkadığım yerler kurumuyor. Şu kısma temiz su koyuyorsunuz ve şu hortumlardan çektiğiniz şunun büyük başlığı da var.
Buraya da kirli su toplanıyor. Yani deterjanını sıkıyorsunuz. Ben ilk geldiğimde denedim. Bana geleli iki ay olduğu için iki ay önce havalar bu kadar soğuk değildi. Bir kullandım böyle. Ee, sandalyemde ve halımda kullandım gelince denemek için. Ee, bir bozukluk vesaire var mı diye çok güzel çekiyor. Ondan emin olabilirsiniz. Süpürgede de böyle bir dikey süpürge, bunun markasını hatırlamıyorum. Şöyle Heifer diye bir marka, Pro'sunu aldım ben bu şekilde. Ben bunu dört bin e, küsür almıştım galiba dikey süpürgesini. Böyle küçük bir hortumu var. Ben şimdi temizlik yapmıştım yatak odasına. Bu hortumunu taktım. Bu haznesine toplanıyor. Gördüğünüz gibi buraya e, haznesi toplanıyor. Burayı açıp temizliyorsunuz. Buraları açıp full temizleyebiliyorsunuz. Böyle dik bir şeyi var. Süpürme şeyi var. Çok güzel çekiyor bu arada. Bunun yüksek voltları da var. Çekim gücü yüksek olan. Fiyat değişiyor. Benimkinin bir üstü daha var. Ama ben gayet memnunum. Temizlediğiniz sürece güzeldi. Şurası tıkanıyor çünkü büyük şeyler çektiğinizde. Çok güzel kullanılıyor. Günlük kesinlikle bunu kullanıyorum. Buraları açıp temizleniyor. Şu arkada bir vida gibi yeri var. Böyle uzun bu e, aparatı daha var. Ve sonrasında şöyle koltuk üstlerini, yatak üstlerini süpürmek için böyle bir aparatı var. Ben bunu daha kullanmadım. Şimdi sizle temizlik yaptığımda kullanacağız. Ben genelde şunu kullanıyorum. Şu da şarj aparatı. Salonumda bu şekilde şu koltuk örtülerimi çırpmıyordum bayağıdır. Balkondan bunları çırpacağız. Sonra güzelce buraları silip süpüreceğiz. Şöyle göstereyim.
Suyum hazır. Şimdi e, oturma odası ile yatak odasını siz görmeden süpürdüm ben. Şimdi e, oturma odasını beraber sileceğiz. E, makine sesi için kusura bakmayın, gerçekten temizlik günü olduğu için e, böyle koltuk örtülerimi vesaire makineye attım oturma odası, odasını. Onun için ses bu şekilde, kusura bakmayın. Şimdi beyaz sirkeyle o yer sileceğimden ekledim suyuma. Başka bir şey eklemedim. Beyaz sirke ekledim. Normalde çamaşır suyu ekliyordum. Ama eklemeyeceğim. Yer sileceği kokusuyla karışınca ağır bir koku oluyor. Onun için bu beyaz sabun kokusuydu benim yer sileceğim. O böyle ön plana çıksın istedim. Şimdi güzelce oturma odamı bir e, silelim.
Evet, toz almalarım, evimin tamamen temizliği bitti. E, dediğim gibi oturma odamın koltuk örtüleri yıkandı. Onlar asılıp tekrar e, kurutulduktan sonra tekrar serilecek. O da yarın falan anca kurumuş olur, yarın ertesi güne. Buradayken size bir şey göstermek istedim. Kırlentlerimi bu arada buraya düzdüm. E, toz alırken bunlar gözüme çarptı. Bunları size göstereyim istedim. E, ben bunları gratisten aldım. Bu brom, bromelain diye geçiyor. Tam okuyamıyorum ben. E, gün içerisinde su içmeyi unutuyorsanız benim gibi kesinlikle size su satıyor. Ondan emin olabilirsiniz. Ben su içmeyi unutuyordum. Yani içmiyorum gün içerisinde, hatırlayamıyorum daha doğrusu. Onun için bunu almaya karar verdim. İnternette de sürekli görüyordum. Böyle reklamlarını yapıyorlardı. Gratis'te de indirime düşmüştü bu. Ee, sağlıklı mı zararlı mı diye tam emin olamadım. Yani e, şey yapamadım. Nasıl söyleyeyim size? Emin olamadım yani, kullanmak istemedim. Sonra araştırdım. Bir zararı yok. Ananastan vesaire yapılıyor. İçerisindeki ürünler zaten burada yazıyor. Onun için gönül rahatlığıyla tüketebiliriz. Şimdi ben bir bunu aldım. Bir tanesini bitirdim. E, yarısını da bunun üzerine ekledim. Çok memnun kaldım. Gerçekten benim e, su içme isteği uyandırıyor. Çünkü su içmeyi unutuyorum ben. Bir de bir tanesini denemek için almıştım. İkinci de deneyince hoşuma gidince ikincisini aldım. Orada da aynı markanın C vitaminini gördüm. Ee, C vitamini de alıp denemek istedim. Bundan bir iki tane denedim. Daha bir faydasını görmedim. Ama vitamin yani bunun pek faydasını göreceğiniz, göreceğimi sanmıyorum. Bunu da böyle denemek istedim. Bunları size göster göstereyim dedim. Bir de şurada örmüş olduğum birkaç tane battaniye var. Onu göstereceğim size. Hazır burada böyle gözüme e, değmişken. Şu kırlentlerimi hazır şuraya da indireyim. Şimdi öncelikle şunu göstereyim. Bunu ben iki üç saatte ördüm. Şöyle pofuduk battaniye ördüm. Ben bunu kendim çeyizime ördüm. Böyle bebek battaniyesi. Allah nasip eder diler de e, çocuğumuz olursa onu kullanmak için. Böyle ben bunu çok görüyordum. Böyle etrafta herkes e, kullanıyordu. Onun için böyle ben de ip almıştım. E, benim yat şeyimin altında, koltuğumun altında ipim duruyordu. Aklıma geldi. Alt görecektim aslında. Sonra bu aklıma geldi. Deseni çok güzel oldu ve çok kolay örümü. Elinizle örüyorsunuz. Tığ şiş hiçbir şekilde olmuyor. Bunu zaten yapımı aşırı kolay. Ben de böyle beyaz rengini, yani tam beyaz değil krem rengini bu şekilde ördüm. beş tane ip gitti bu arada benim bu battaniyeme. Sonra yani öğrenmek isteyen olursa. Bir de bunun ben beyaz atkısını öreceğim kendime. Onun için ayrıca iki tane ip falan yeterli diye düşünüyorum. Göstereceğim. Benim sipariş battaniyem vardı biliyorsunuz. Kenar işlemeleri kaldı. Bu şekilde şöyle göstereyim. Kare bebek battaniyesi. Bundan ikincisi de bitmek üzere. Sadece şöyle bir şeridi kaldı aşağı doğru.
Şeritler halinde örüp sonra birleştiriyorum. Bir de kenar işlemeleri kaldı, bitmek üzere. Aslında ben bunu çoktan bitirdim ama işte hastaneydi, misafirlerdi, nişandı, şuydu buydu derken e, hiç şeyim kalmadı. Hastaneydi, ameliyattı. Onun için yani elim e, çok sık değmedi. Yoksa bir ay, bir buçuk ayda iki tanesini bitiriyorum. Şimdi mutfak kaldı. Mutfağı da dik süpürgeyle süpüreceğim. Sizler de hem görün istedim. Onu hiç kullanmadım. Sadece koltuklarımın üstünü temizlerken kullandım. Siz de gördünüz. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenerek izlemiş olduğunuz bir video oluyordur. Hadi şimdi mutfağımı da bitirelim. Evet, temizliğim bitti. İnşallah beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı, kanal, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, benim de yarın ehliyet sınavım var. Ee, yazılıyı geçtim. Bu arada sizden, size bundan da bahsetmedim ben. Ehliyet sınavına girmiştim. Yazılıyı tek de geçtim. İlk gir- girişimde. Ee, seksen sekizde geçtim. Şimdi yarın da direksiyon sınavım var. İnşallah geçerim. Saat dörtte dersim var. on birde de bir son on birde dersim var. birde bitiyor. dörtte de sınavım var. Bana dua ederseniz çok sevinirim. İnşallah geçmiş olurum. Çok mutlu e, olurum diye düşünüyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Tek sıkıntım heyecan yapmazsam bence bir sorun yaşamayacağım. Ama e, nasip kısmet, Rabbim e, nasip etmezse e, bir şey diyemem. Bunda da vardır bir hayır ama e, olursa da çok sevinirim. Bu şekilde bir sonraki videoda zaten açıklarım kazanıp kazanmadığımı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
You know. You know. You know.